Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yine bir tane normal çizim videosu çekeceğiz. E, şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Okul başladığı için ödevlerde hafta sonu çok fazla. Normalde hafta sonu video çekecektim. Şu an telefondan ses kaydı alıyorum bu arada. Çünkü mikrofonun hala e, sesi yok. Yani ayarlardan baktık. Bütün ayarlar normal. Ama bilmiyorum, sesi gelmiyor. Mikrofonda da sorun yok yani. Ben en baştan her şeyi çıkardım, parçalarını taktım falan. Hiçbir sorun yok. <clears throat> Her neyse, fişleri falan çıkarıp taktım, olmadı. Neyse, konumuz bu değil. Yani çekecektim, hafta sonu çok ödev vardı. O yüzden çekemedim. Ama bugün hoca ödev vermedi Allah. <laughs> Hocam sizi yalvarırım. Neyse, e, eskiz defterim bu arada, bu az önceki aynı eskiz defterim. Yani ilk videomu çektiğim, kapağını falan değiştirdim. Çizimler falan. Bunu acaba videoda, bunları videoda göstermedim değil mi? Yok, bunlar farklı. Hangilerini gösterdim ki videoda? Hatırlamıyorum. Ha, en son şunlar vardı. Bundan sonra eski, bak bunlar şey işte beş dakikalık on beş dakikalık çizim yaptım videolarıydı. Tamam. Burada kendime e, Naruto <laughs> denedim. Naruto'ya yani Naruto karakter Naruto <sighs> na na a, a, a. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada kendimi Naruto evreninde e, çizdim. Yani bana pek benzemedi ama aslında bence benzedi yani. Burada ilk defa Draken çizdim. Birazcık evet, gözleri büyük, çarpılmış bir Draken oldu ama. Sonra burada bir tane daha Draken var. Burada e, kendi yani bunu hiç bakarak yapmadım. Şu iki tane iki Draken'e de bakarak yaptım ama bunu hiç bakarak, bunu kendi kafamdan yaptım. Öyle. Bunları da kendi kafamdan yaptım. Bu da böyle şaşırmış falan böyle <laughs> falan yapıyor. Şimdi sonra bu da var. İşte bu da gülüyor böyle tatlış bir şey. Sonra burada aslında saçı bu kadarcıktı. Sonra saçı az geldiği düşünüp ekstradan katman ekleyeyim dedim. <laughs> Yani çok komik bir şey oldu. Bu şeye benziyor ya. Ee, Tokyo Revengers animesinden Smiley mi? Öyle mi? Evet, öyle telaffuz ediyor galiba. Smiley böyle gülen, böyle turuncu ya da pembe saçlı öyle bir şey. Ona benziyor. Bunlar <laughs> saçma çizimler. Bunlar da o kadar güzel olmayan çizimler. Sağda, pardon sağ demişim. Solda işte birkaç çizim denemeleri var. Saçı uzun erkek denedim. Baji'ye benzedi dişi. Yani ağzı. Ama diğer türlü pek benzemiyor. İşte bu var falan. Böyle şu bebek çizdim. Bu da Haikyuu karakterine benzer bir şey denedim. Son, ay dur şunu göstermiş. <laughs> Sonra şey göstermeyi unuttum. Sağda işte böyle değişik böyle gri bir tane marker aldım. Kaçtı adı ya? Şey neydi? Rakamı şey C G üç galiba. Tinge marker. Onunla yaptım böyle böyle bir şey işte. Solda bilmiyorum saçma sapan bir şey var. Sağda Joker denedim. Joker'in fotoğrafı var. Bunu boyayacaktım ama üşendim. Bir gün boyayacağım. Solda böyle tatlış bir tane adam var. Sağda <laughs> William, yani kötü Ben on. Ben on kötü olsaydı nasıl saçma bir şey oldu biliyorum. Bu da saçma. Bunlar da saçma ve şimdi geliyoruz. O boom.
En sevdiğim çizimlerden biri olabilir. Evet arkadaşlar, ilk defa Yoi çizdim. <laughs> İlk, bu ilk Yoi'yim arkadaşlar. Burnu tam gerçekten domuz gibi olmuş. Öyle bir şey ama gerçekten <laughs> şu kravatı yapmak için kadar çok uğraştım ki. Şu ağzına böyle ısırmış gibi olsun diye kadar çok uğraştım ki yemin ediyorum. Şunu yapmak zaten beş on dakika falan sürdü yani. Bayağı uzun. Ama çizim yarım saatte falan bitti işte. kırk beş dakikada, boyaması da işte bir saat. Pardon, boyanın boyaması da yarım saatte. Sonra burada Baki izledim ben bir ara böyle. Baki şu an hala izliyorum bu arada Netflix'ten. altı ya da yedinci bölümdeyim. sekiz olabilir, bilmiyorum. Böyle izleyip gazı gaza falan geldim. Böyle gittim kaslı adamlar çizdim. Tabii yani anatomi falan berbat. Onu <laughs> okuyup geçerim. Bana sonra şey demeyin. Solda işte farklı şeyler. Sağda ilk saçma bir şey çizmişim. Şeye benziyor. Hanma var ya. Hanma'nın iki bin yirmi yani animede hani son şeyi var. Tokyo Revengers ya. Belki bilmiyorum. İzleyen vardır, anlamıştır. Yoksa da bunlar <laughs> bayağı berbat ya. Soldakini okulda çizdim. Sağdakini de okulda yaptım bu arada. Okulun ilk günü arkadaşlar. Okulun ilk günü bunu yaptım. Arkadaşlarım diyor wow, wow falan. Ben dedim ki ne var? Hatta hoca şey dedi. Derste çizim, çizim yapmak yasak dedi. Defterimi aldı. Çöpe atıyormuş gibi yapıp geri verdi. Bir daha çizme dedi. Altıma yaptım. <laughs> Burada işte saçma sapan çizimler. Burada solda Kakashi'ye Kakashi denedim derste yine. Dersteydim. Pek çok kötü oldu. Sol sağda ya sağımı solumu <laughs> unuttum ya. Sağda Gojo var ama kaslı Gojo böyle ne bileyim havalı Gojo falan. Öyle bir şey denedim. Solda yine okulda yaptım. Sağda yine okulda. Burada ders programı yazıyorum. Bu eski ders programı. Şimdi ders programını değiştirmişler. Onlar yüzünden bir sayfam çöp oldu. Hatta <laughs> gittim Kakashi çizdim. Burada da işte hoca, fen hocası istediği şeyler. Yani güya şey yapıyorduk. Dü- gezegenleri işliyoruz biz şu an altıncı sınıf. Bunları yapıyorduk. Ödev şeyde hocam istiyordu. Ben de gittim bunu yazdım. Sonra <laughs> etrafına bir sürü çizim yapmışım. Bu kadar. Eskiz defteri bu kadar. Bunu bitirdim yani. Şimdi para biriktiriyorum. Bunu, bu aynı markadan bir tane daha alacağım. Neyse arkadaşlar. Şimdi, o yüzden şimdilik e, A dörde çizmek zorundayım. Hemen şuradan tane A dört alıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar bu A dört değilmiş, A beşmiş ya. Dur. Aa yok, hepsi A beşmiş. <laughs> Ben de yeni öğrendim. Bu arada arkadaşlar e, neyse. Bu arada arkadaşlar bizim matematik hocası şey demişti. Benim şimdi kalem kutum böyle ya. Bir sürü kalem var içinde. Şey demişti aslında bunun içindeki kalemler de bundaydı. Sonra hoca şey dedi. Matematik hocası sen gösteriş mi yapıyorsun bu kalem kutusu falan ne böyle. Ben dedim ki hocam sadece resim yaptığım zaman bu kalemlerin hepsini kullanıyorum yani. Çünkü arkadaşlar bütün resimlerimde hepsinden en az bir kere kullanmışımdır. Hoca şey dedi, gösteriş falan yapıyorsun galiba. Bak hava atmaya çalışma falan. Ben dedim ki oh ne saçma sapan. Hoca çok saçma sapan konuştu falan böyle. Sonra ben de hoca dedim bari hoca kafayı yemesin deyip gittim. Bunun içine kurşun kalem. Dur şöyle göstereyim.
Bu içinde kurşun kalem, yani kurşun demeyeyim de uçlu kalem sıfır beş S uç var, sıfır beş uç var, silgi var. Ama silgiyi herkes biliyordur ama göstereyim. Al silgiyi. Sonra arkadaşlar <laughs> derslerde ben bazen tekrar çizim yapmaya başladım. <laughs> dört tane artline koydum kalem kutuma. Biri sıfır bir. İki tane sıfır bir var. Biri e, eski, yani çok kötü yazıyor. Diğeri ise yeni. Daha iyi en azından diğerine ama sıfır yedi var, bir de sıfır sekiz var. sıfır sekiz çöp oldu galiba. Bayağı yani uzun zamandır kullanıyorum. Bir de sıfır yedi var. sıfır yedi en düzgün çalışanı şu an. Ters gösteriyorum. Şöyle. Eh. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben kameramı düşürdüm. O yüzden kameram sap, sap, birazcık sarı gösteriyor ve birazcık kötü yani. Arka kısımda da kalem kutunun işte şunlar var. Hoca demişti kırmızı, yeşil ve mavi kalem getirin. Ben gittim şey boya kalemi ve marker koydum içine. E, turuncu demişim. Yeşil, mavi, kırmızı kalem. Öyle bunlar var şimdi. Şimdi bir çizim yapacağım. Ama şöyle bir çizim, yani ben geçi ben de düşünmedim ne çizeceğim. Arkadaşlar bence ben Google'dan bir tane e, karakter adı yazayım. Mesela ne, ne çizmek istiyorum ben? Um, Baji diyelim. Baji. Baji Keisuke falan var ya. <laughs> Tokyo Revengers görseller. Evet, bir tane fotoğraf buldum. Onu çizeceğim. Ee, hadi bakalım çizelim mi yani?
胸ぐらをつかまれて強烈なパンチを食らってよろけて肩を並べうずくまった予報通りの雨にお前はにやけて傷口が綺麗になるなんて嘘をつくいつも口喧嘩さえ
Evet arkadaşlar, şu anlık çizim bu şekilde, görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an çizim bu. Eh, işte şunları kaldırayım. Şimdi arkadaşlar e, ben bu çizimi şimdi birazcık kötü oldu, kusura bakmayın, özür dilerim. Yani o kadar benzetemedim. Şimdi ben bu çizimin üstünden geçeceğim ve en son boyayacağım, bakalım nasıl olacak.
うまくできないくせして冴えない冗談言うなよあまりのつまらなさに目が潤んだ何度も青あざだらけで涙を
Evet arkadaşlar, şimdi çizmenin üstünden geçtim. Sıra geldi silmeye. Sildikten sonra en son boyayacağım ve çizim burada bitecek. Video burada bitecek. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani öyle iyi seyirler.
流して流して不安定な心を肩に預け合いながら腐りきったバッドンドに抗う。なぜだろう、喜びよりも心地よい痛みずっしりと響いて、濡れた服に舌打ちしながら腫れ上がった顔見合って笑う。土砂降りの夜に誓ったリベンジ。
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, çizim bitti. Gözleri birazcık büyük olur. Kusura bakmayın yani pek yapamadım ama olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, göz gerçekten <laughs> bayağı büyük olmuş. Keşke yani bilmiyorum. Keşke önceden baksaydım, anlasaydım. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Ee, görüşürüz yani. <laughs> Ne diyebilirim ki başka? Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.